Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, böyle herkesin bilmesini istediğim bir oyun oynayacağım. Çünkü bu oyun gerçekten çok güzel. E, öncelikle size bir oyunun e, yani nasıl bir oyun olduğunu anlatayım işte. Şimdi bu oyunda e, sekizinci çıkışa gelmeye çalışıyorsunuz. Ama e, şöyle karşınıza anonimler çıkıyor ve bu anonimlerde ya da etrafınızda bir değişiklik fark etmeye çalışıyorsunuz. Eğer değişiklik fark etmeden direkt giderseniz bu sefer kat sıfırlanıyor. Eğer değişiklik fark edip de arkaya doğru giderseniz yani olduğunuz kat bir, yani bir sayı daha artıyor. Bu oyun gerçekten çok güzel. Başladık arkadaşlar. Zaten şimdi oyunu görürsünüz eğer anlatamadıysam. Zaten e, detaylı anlatamadım da. Oyun Çince bir şeyler garip garip şeyler yazıyor işte. Ben bu oyuna bayılıyorum. Ve oyuna herkes bayıldı. Şimdi evet, gidiyoruz. Şimdi oyunda kimse yok. Şimdi bir anonim geldi. Gelmedi. Ha. Biraz, birazdan anonim gelecek. Evet, anonim. Şimdi her yeri şöyle detaylı. Niye tüm tablolar aynı? Hayır. Tüm tablolar aynı. Evet, kat, aa, tam iki oldu. Evet. Gördüğünüz gibi mesela fark ettim bir detay az önce. İki oldu. Şimdi tüm tablolar farklı. Anonim koşuyor. Yoksa anonim farklı. Şimdi diyoruz, gelin doğru. Kat sıfırlandı. Ne değişiklik vardı? Orada kapı açık. Gölge var. Çok korktum şu an. Arkadaşlar bu oyunda bazen jumpscare yiyebiliyorsunuz. Ve jumpscare'ler gerçekten çok korkutucu oluyor. Ve bazen anonim böyle koşabiliyor, yani sizi korkutabiliyor. Çok güzel. Evet, tamam. Bir şey bulamadım ben şunları.
Evet. Çok güzel yapmış. Her girişinde bir korkuyorum. Koridor niye bana uzun geldi? Arkamda bir şey yok. Korkuyorum bak kapsa fırlamayacak diye. Umarım kapsayı fırlatırım. Çok bir şey fark etmiyor. Bismillah. Lütfen şuraya. Neden yazıyorum? Ben kapsıyorum. Yok. Evet, gördüğünüz gibi geri dön yazıyor arkadaşlar. Oraya çok dikkat etmeliyiz o yüzden. Yani ben o yüzden zaten boşuna şey yapmadım. Yani hep oraya bakıyordum zaten fark ettiyseniz. Yani boşuna oraya bakmıyorum. Ne? Nasıl yani? Bak burada çok büyük bir hata var. Çok farklı bir yok. Tamam oldu. Orası çok korkunç bir yer. Sanki bir değişiklik var. Caps kullanacak değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Zaten nasıl tıkladım? Korkuyoruz ya. Bilmiyorum ben korkuyorum. Oyunun sesi de şey. Bir şey yok diye düşünüyorum. Ne? Heh.
Tamam. Şarjım yirmi oldu. Neyse. Bir şey olmaz. Oyunu bitiririm inşallah. Ya kalk. Hayır. Kendin yap. Hayır. İzleme beni. İstemiyorum. İzleme. Ben video çekiyorum ya. Ya istemiyorum seni. İstemiyorum. İstemiyorum çünkü. İstemek zorunda mıyım? Kapı farkı bunun arkadaşlar. Az önce bir saat oldu. Neyse. Kapıyı kilitlemesin arkadaşlar. Neyse. Neyse. Peki. Çıkıyorum ben.